Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine bir boncuklu tığ oyası modeli anlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağım arkadaşlar. Ben boncuğumu ipime dizdim. Başlayalım. Evvela şöyle birkaç tane zincir çekeceğim. Şimdi bir tane örümcek yapacağım. üç tane boncuğumu alacağım. Bağlayacağım. Şöyle bir tane zincir çekeceğim. Biraz sağlam dursun diye. Şimdi bir tane örümcek yapacağım. beş tane boncuğumu alacağım. Bağlayacağım. Bir tane zincir. Bir beş boncuk daha alacağım. Bağlayacağım. Bir zincir. Bir beş boncuk daha alacağım. Bağlayacağım. Yine bir üç tane zincir çekeceğim. Şimdi ilk boncuğumun aradan bağlayacağım. Bir üç zincir daha. Bir diğer boncuğumun aradan bir üç zincir, bir diğer boncuğum, üç zincir. Böylelikle beş boncuğumuzun arasına dolaşacağız. Etrafına dolaşacağız beş boncuğun. Şöyle bir tane de bunun dibe batacağım. Bir diğer beş boncuğumuza başlayacağız. üç zincir bağladık. üç zincir. Yine bir üç zincir.
Şimdi bir diğer boncuğumuza başlayacağız. Şöyle dibe batacağım önce. Şimdi üç zincir. Yine beş boncuğumuzun etrafına dolaşacağız. üç zincirle beraber. Yine üç zincir. Şimdi en ilk yaptığımızın araya bağlayacağım. Dibe tam ortaya bağlayacağım. Bir tane de zincirle sağlamlaştıracağım. Bir örümcek yapacağım. Şimdi bu yaptığımız üçlü boncuğumuzun bir tanesini aradan bağlayacağım. Şimdi bir tane uzun bir örümcek çekeceğim. üç tane boncuk alacağım. Bağladım. Bir tane zincir. Bir tane şöyle orta bir örümcek. Şimdi beşer tane boncuklarımızı yine çiçek yapacağız. Şöyle boncuklarımı yaklaştırayım ben. beş tane boncuğumu aldım. Bağladım. Bir tane zincir. Yine bir beş boncuk aldım, bağladım. Yine bir zincir. Yine bir beş boncuk bağladım. Şimdi üç tane zincir çekeceğiz. İlk boncuğumun araya batacağım. üç zincir. İkinci boncuğumun araya batacağım. iki zincir. Şöyle çevirdim. Şimdi bu yaptığımızın üçüncü boncuğun zincirine batacağım. Birbirine bağlayacağız.
Şimdi bir tane zincir, bir tane zincir, şu boncuğumu alacağım. Bağladım. Şimdi üç zincir, yine bir üç zincir. Şimdi şuranın bir diğer beşli boncuğumun dibine batacağım. üç zincir bağladım. üç zincir. Böyle beşli boncuklarımızın etrafını üçer zincirle dolaşacağız. Son boncuğumuzun da araya battım. Şimdi bu karşıdaki boncuğumuzun dibine batacağım. Şimdi örümcek yapacağım. üç tane yaptığımız boncuğumu bir tanenin aradan batacağım. Biraz ilerleteyim. Biraz ilerlettim arkadaşlar. Şimdi üzerinde nasıl zincirini yapacağız onu da göstereyim. Şöyle ikili boncuklarımızın araya batacağız. Mesafeyi dediğim gibi sizin elinizin ayarına göre siz ayarlayın.
on tane zincir çektim. İkili boncuğumun araya battım. Şöyle bakayım. Evet, on tane boncuk zincir yeterli benim için. Şu üç tane boncuğumuzun birini almıştık. iki tane kalmıştı. O iki tane boncuğun ortadan batacağız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yapmanızı rica ediyorum. Aklınıza takılan şeyler olursa bana lütfen mesajla ulaşın. Hayırlı günler arkadaşlar.